Beklenen finansman kaynakları ekranındayız. Bu ekranda bir önceki sayfada, yani bütçe sayfasında oluşturduğumuz bütçemizin teyidini yapacağız ve bu ekranda baktığımızda bazı tanımlar var. Faiz tutarı ajans, faiz tutarı başvuru sahibi, kredinin vadesi, geri ödemesiz dönem, projeye esas olan kredi tutarı gibi rakamlar var. Proje bütçemiz eğer 3, yani teknoloji sınıfına göre siz diyelim ki orta ve yüksek teknolojide bir ürün üretmek için başvuru yaptınız. 3,5 milyon TL üst limitimiz var. Kredi, oluşturduğunuz bütçe 3,5 milyon TL'nin üstünde ise buraya siz kredi tutarına azami 3,5 milyon TL yazabilirsiniz. Yine orta düşük ve düşük teknoloji klasmanında bir proje hazırladıysanız azami 2,5 milyon TL yazabilirsiniz. Burada örnek olarak bizim projemiz 1 milyon TL idi. 1 milyon yazdık. Şu kısımda yani ajansın vereceği destek, kar payı desteği %100 projemizin, daha doğrusu projelerin sonuçlarının ilan edildiği tarih itibariyle banka tarafından hesaplanan kar payı oranının %100'ünü ajans vereceği için biz aslında size %100 kar payı desteği vereceğiz. Bu kar payının şu aşamadaki miktarını yazmamız o zamanki miktarı demek olmadığı için buraya bir tahmini rakam yazmamız gerekiyor. Bu tahmini rakamı da mümkün mertebe 250.000 TL'nin, daha doğrusu 250.000 TL ve üstünde yazmamız şeklinde sistem bizi uyaracak. Mesela buraya 200.000 TL yazdık diyelim. Şu kısmı boş bırakabiliriz, başvuru sahibi bölümünü. Kredi vademiz 24 ay rehberimizde de anlatıyor. Geri ödemesiz dönemimiz yok. 1 milyon TL. Kaydet dediğimizde burada bakın diyor ki faiz tutarı 250 bin ile 3,5 milyon TL arasında olmalıdır diyor. Dolayısıyla buraya biz garanti olması için 250 bin minimum yazalım ve kaydedelim. Sonra da bütçemizi onaylayalım. Devam edelim. Geri döndüğümüzde teyit amaçlı olarak burada 250.000 TL'yi göreceğiz. Buraya örneğin 0 yazdığımızı düşünelim. Kaydedelim. Bakın uyarı geldi. Uyarıya rağmen biz bütçeyi onayladık diyelim. Harcama takvimi bölümüne geçiyoruz. Geri geliyoruz. Burada başta 250.000 onayladığımız için 250.000 çıkıyor ama sıfırdan bir proje yapmış olsaydık burada bütün ekranlar boş çıkacaktı. Dolayısıyla sistemdeki şu yukarıdaki uyarıları dikkate almamız önemli. Bu ekranı, bütçeyi onaylayıp kaydettikten sonra harcama takvimi ekranına geçiyoruz.